Bunun uluslararası hukukta bir tanımı yok. Daha doğrusu hava savunma tanımlama sahası tam olarak literatüre bile girmiş değil. Ada ülkesi olunca durum daha da içinden çıkılmaz bir hal alıyor. İşte Çin de bu hukuktaki boşluğu kullanıp küçük kardeşine ve en büyük rakibi Amerika'ya bir uyarı veriyor anlaşılan. Ama bu daha başlangıç. Nasıl mı? Çin ve Tayvan arasında yaşanan hava sahası ihlali gerilimi giderek büyüyor. Çin Hava Kuvvetleri'ne ait 27 uçağın Tayvan hava savunma tanımlama sahasını ihlal ettiği bildirildi. Söz konusu ihlalde 18 savaş uçağı ve 5 H-6 bombardıman uçağı yer aldı. Tayvan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, Çin'e ait uçakların sahadan ayrılmaları için uyarı amacıyla bölgeye savaş uçaklarının gönderildiği ve izlemek için füze sistemlerinin konuşlandırıldığı aktarıldı. Savunma Bakanlığı'nın verdiği bilgilere göre söz konusu ihlallerde 18 savaş uçağı ve 5 H-6 bombardıman uçağı da yer aldı. Yetkililer, Çin uçaklarının adanın güney kısmına yakın bölgedeki hava savunma tanımlama sahasını ihlal ettikten sonra Pasifik Okyanusu üstünden Çin'e geri döndüklerini belirtti. Çin savaş uçaklarının Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun yıl dönümünün kutlandığı 11 Ekim'de ve izleyen günlerde Tayvan'ın hava savunma tanımlama sahası ilan ettiği bölgeye girmesi gerilimi yükseltmişti. Tayvan Savunma Bakanlığı 1 Ekim'de 38, 2 Ekim'de 39, 3 Ekim'de 16 ve 4 Ekim'de 56 savaş uçağının hava savunma tanımlama sahasına girdiğini bildirmişti. 4 Ekim'deki uçuşlar Tayvan kayıtlarını tutmaya başladığı, Eylül 2020'den bu yana bir günde en çok uçağın yer aldığı ihlal olmuştu. Uluslararası hukukta tanımı bulunmayan ve herhangi bir uluslararası otorite tarafından denetlenmeyen hava savunma tanımlama sahası genelde ülkelerce tek taraflı ilan ediliyor. Tanımlama sahası, ülkenin tanımlı hava sahasını ihlal niyeti olmayan sivil uçakları kapsamına almıyor. Ancak bölgeye giren askeri uçaklar potansiyel tehdit olarak değerlendirilerek uyarılıyor.
Çin'de İkinci Dünya Savaşı'nın ardından çıkan iç savaşta Mao Zedong liderliğindeki Çin Komünist Partisi'nin 1949'da iktidarı ele geçirmesi ve Çin Halk Cumhuriyeti'nin kuruluşunu ilan etmesi üzerine Chiang Kai-shek liderliğindeki Çin Milliyetçi Partisi Kuomintang üyeleri Tayvan'a yerleşip 1912'de kurulan Çin Cumhuriyeti iktidarının adada devam ettiğini ileri sürerek bağımsızlık ilan etmişti. Bu girişim Çin tarafından kabul edilmese de Tayvan temsilcileri 1971'e kadar Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Çin'i temsil etmişti. 1950'ler ve 1960'larda çok sayıda ülkenin diplomatik ilişki tercihini Çin Cumhuriyeti'nden Çin Halk Cumhuriyeti'ne çevirmesinin ardından 1971'de Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapılan oylamada Pekin hükümetinin Çin'in tek meşru temsilcisi kabul edilmesiyle Tayvan'ın uluslararası örgütteki konumu belirsiz hale gelmişti. Pekin yönetimi tek Çin ilkesini benimseyerek Tayvan'ın kendi topraklarının parçası olduğunu savunuyor. Çin, Boğaz ve çevresindeki askeri varlığının yanı sıra Tayvan'ın dünya ülkeleriyle müstakil diplomatik ilişkiler kurmasına, Birleşmiş Milletler'de ve diğer uluslararası kuruluşlarda temsil edilmesine karşı çıkıyor. Beyaz Saray, Başkan Joe Biden ve Çin Devlet Başkanı Xi Jinping arasında bu yıl sonunda sanal bir zirve yapmaya hazırlanıyor. Bu gelişme iki ülke arasında Tayvan nedeniyle gerilimin arttığı bir döneme denk geldi. Son haftalarda Çin yaklaşık 150 savaş uçağını Tayvan Hava Savunma Bölgesi'ne gönderdi. Bu da Biden yönetiminin Çin'i uyarmasına neden oldu. Tayvan kendisini bağımsız olarak değerlendiriyor. Fakat Pekin Tayvan'ı ayrılıkçı bir eyalet olarak görüyor. Çin'in Tayvan'a yaptığı baskı, Washington'la Pekin arasında yeni bir anlaşmazlık konusu. Rand şirketinden savunma araştırmacısı Timothy Head, savaş riski olduğunu düşünmüyor. Head, endişe verici olmasına rağmen savaş riskinin fazla olduğuna inanmıyorum. Çin'in bir savaşı tahrik etmekle ilgilendiğini sanmıyorum. Amerika'nın da bunu istemediği belli diyor. Amerika, tek Çin politikasına bağlı olarak resmen tanımasa da Tayvan'la ilişkilerini sürdürüyor ve savunma desteği sağlıyor. Başkan Joe Biden, Amerika'nın tek Çin politikasına bağlı kalma taahhüdünü Xi Jinping'le yaptığı telefon konuşmasında vurgulamıştı. Ancak Amerika, 2020 Ocak ayında yapılan ve Çin'in 2021'de 200 milyar dolar daha Amerikan ürünü alma taahhüdünü yerine getirmediği gerekçesiyle Çin'e baskısını artırıyor. Yönetim, 350 milyar dolar değerinde Çin ürününe ek vergi uygulamasını sürdürüyor. Amerika Ticaret Temsilcisi Katherine Tai, Amerikan ekonomisini zararlı politika ve uygulamalardan korumak için elimizdeki bütün araçları kullanacağız. Amerikan ekonomisinin çıkarlarını korumak için gerekli yeni yollar geliştireceğiz diyor.
Amerika ayrıca Hint-Pasifik bölgesinde ittifaklar kuruyor. Avustralya bu bölgelerden biri. AUKUS Anlaşması çerçevesinde Amerika, Avustralya'nın nükleer denizaltı yapmasına yardımcı olacak. Başkan Biden geçen ay ayrıca Avustralya, Hindistan, Japonya liderlerini Quad zirvesinde ağırladı. Ancak Washington, Bölgesel Kapsamlı Ekonomik İşbirliği RCEP Anlaşması'ndan dışlandı. RCEP, Çin dahil 10 Güneydoğu Asya ülkesini içeren serbest ticaret anlaşması. Washington ayrıca kapsamlı ve ilerici Trans-Pasifik Ortaklık Anlaşması CPTPP'den de dışlandı. Bu, Obama yönetiminin desteklediği eski Başkan Donald Trump'ın 2017'de çekildiği ticaret anlaşması. William Merkezi'nden Abraham Denmark, Amerika için bu bölgede ekonomik avantajları devam ettirmek, özellikle Çin bu ortaklığa dahil olmak için başvurduğu için zor olacak diyor. Biden'la Xi zirvesi bu yıl sonunda planlanıyor. Bu konudaki açıklama, Amerikan Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan'la Çin Güvenlik Danışmanı Yang Jiechi arasında Zürih'te yapılan görüşmeden sonra geldi. Son dönem Ada Cumhuriyeti Tayvan nedeniyle aralarında şimşekler çakan süper güçlerin küresel çapta bir savaşa girmelerinden korkuluyor. Bu noktada Çin'in de askeri yatırımlarına hız kesmeden devam etmesi ve yayımlanan Pentagon raporu korkuları bir kat daha artırdı. Pentagon, Çin'in şu anda dünyanın en büyük donanmasına sahip olduğunu ve Şubat ayına kadar yeni bir yüksek teknoloji uçak gemisini suya indirmeye hazırlandığını açıkladı. Amerikan Savunma Bakanlığı çarşamba günü Çin hakkındaki yıllık raporunda Pekin'in yaklaşık 355 gemi ve denizaltıdan oluşan toplam savaş gücüyle sayısal olarak dünyanın en büyük donanmasına sahip olduğunu söyledi. Bu Amerikan donanmasının emrindeki 296 savaş gemisi, İngiliz Kraliyet Donanması tarafından işletilen 69 gemi ve Rus donanması tarafından konuşlandırılan 295 gemiyle karşılaştırılıyor. Pekin'in envanterine 2022'nin başlarında Type 003 adlı üçüncü bir uçak gemisi eklemesi bekleniyor. Tersaneye ait bugün yayınlanan uydu görüntüleri bunların Amerikan süper gemilerine rakip olacağını gösteriyor. Eylül-Ekim ayları arasına ait Jiangnan tersanesinin resimleri geminin dış bileşenlerinde önemli ilerleme kaydedildiğini ve tersanedeki diğer gemilerdeki çalışmaların belki de Type 003'ün öncelikli olması nedeniyle yavaşladığını gösteriyor. Washington merkezli düşünce kuruluşu Stratejik ve Uluslararası Araştırmalar Merkezi, uçak gemisinin Şubat ayı gibi erken bir tarihte hazır olabileceğini ve kabaca 3 ila 6 ay içinde suya ineceğini belirtti.
Amerika şu anda 11 uçak gemisiyle dünyaya liderlik ediyor. İngiltere yeni HMS Queen Elizabeth dahil iki uçak gemisi işletiyor. Rusya ise tek bir uçak gemisine sahip. Çin'in genel sayısal deniz üstünlüğüne rağmen uçak gemilerinin sayısı çok önemli. Çünkü bu gemiler yüzen kaleler olarak hareket ediyor ve düşmanın üstesinden gelmesi için zorlu bir stratejik engel teşkil ediyor. Pekin'in yurt içinde inşa ettiği ikinci uçak gemisinin güverteden jetleri fırlatmak için elektromanyetik mancınıklara sahip olduğu ve hibrit elektrikli ateşlemeyle çalıştığı bildiriliyor. Pentagon'un raporunda Komünist Parti'nin 2049 yılına kadar Çin ulusunun gençleşmesini sağlamak için yola çıktığı ve Halk Kurtuluş Ordusu'na yapılan yatırımın bu milliyetçi tutkunun temel taşı olduğu belirtildi. Başkan Xi Jinping, 2035 yılına kadar Halk Kurtuluş Ordusu modernizasyonunun temelini tamamlamak ve Halk Kurtuluş Ordusu'nu 2049 yılına kadar dünya standartlarında bir orduya dönüştürmek istediğini söyledi. Raporda Pekin'in yalnızca konvansiyonel savaşa değil, aynı zamanda bilgi, siber, uzay ve karşı uzay operasyonlara odaklanarak da büyük yatırımlar yaptığı belirtildi. Çin'in büyüyen tehdidi, nükleer silaha sahip ülkeler arasındaki artan gerilimin ortasında savaş oyunlarında kullandığına inanılan Kuzeybatı çölünde bir Amerikan uçak gemisi ve destroyerinin maketlerinin uydu resimlerinin ortaya çıkmasıyla daha da ciddi bir hale geldi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, pazartesi günü yaptığı günlük bir briefingde görüntüler hakkında bilgisinin olmadığını belirterek bahsettiğiniz durumdan haberdar değilim dedi. Pekin'in askeri teknolojik yükseltmeleri, erişimi engellemek ve muhtemelen düşman gemileri batırmak için karadan, denizden ve havadan fırlatılmak üzere tasarlanan füzelerin geliştirilmesini de içeriyor. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.